Ben senden hoşlanıyorum, lütfen benimle çıkar mısın?
Ney? Sen benle ta- e, sen benle dalga mı geçiyorsun?
Hayır, duyduğun gibi senden hoşlanıyorum. Bunun şakası veya dalgası olmaz. Bir şey demeyecek misin?
Ne diyeyim? Bir dakika bekle, geliyorum.
Peki.
Deniz, bakar mısın? Deniz, acil bak lütfen. Aktifsin baksana. Deniz kanka, seni si- tövbe seveceğim baksana ak.
Oha kanka, bu kadar mesaj ne?
Şükür geldin ya.
Onur'la konuşuyordum. Ne oldu, ne diyeceksin?
Of ya.
Söyle.
Yağız benden hoşlanıyormuş ve çıkma teklifi etti, ne diyeceğimi bilmiyorum.
Oha, sen ciddi misin?
Şaka yapıyormuş gibi bir halim mi var?
Sen hoşlanıyor musun peki?
Şey, evet.
E kanka, o zaman gidip kabul etsene, niye bana soruyorsun?
He ne bilim heyecandan.
Kalem saplayacağım sana, git kabul et.
Yağız geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Yağız, ben de senden hoşlanıyorum ve teklifini kabul ediyorum.
Bu gerçek mi? Mutluluktan öleceğim.
Gidip gruptakilere de söyleyelim.
Tamam aşkım.
Senin sevgilin var mı Zeynep?
Ay yok, ne işim olur bir de onunla mı uğraşacağım? Senin var mı?
Hayır yok, şöyle yakışıklı, masum, kibar bir beyefendi çıksa karşıma keşke. Bana çıkan malın teki oluyor ak.
Anca dizilerde oluyor öyle şeyler.
Aynen öyle. Bu grubun amk erkekleri ve canım kızlarım nerede ya, sıkıldım.
Bilmiyorum ya.
Açılın gençler. İmparatorliçe Devrim ablanız size yeni bir devrim yaratmaya geldi.
Sen yaşıyor muydun ya?
Öldüm H T T P.
Bu ne, bize hiç yazmıyorsun? Enişteye selam söyle.
Bir dahaki sefere söylerim balım.
Ne enişte mi var?
Oha amk, şaka yapıyordum Devrim, bize söylesene. Niye saklıyorsun amk, biz neyiz burada amka? Şaka mı amka, yeter amka.
Kanka sakin amk.
Söylesene amk, niye saklıyorsun?
Ne bilim amk.
Bir susun amk yeter.
Şükür geldiniz hepiniz.
Bunlar dörtlü date yapıyorlar amk. Devrim Hanım'da bulmuş birisini, bir biz sap kaldık.
Ne datesi?
Yine ne konuşuyorsunuz?
Seni amk bir şey konuştuğumuz yok.
Tersleyip durmayın yeter aki.
İsterse tersler isterse düzgün konuşur sana ne?
Yağız tamam kardeşim anladık, Luna'ya hava yapıyorsun da söndürürler seni, hazır ol.
Lan seni bisi.
Yeter susun.
Peki.
Arkadaşlar size bir şey söylememiz gerek.
Bekleyin, hemen geliyorum. Sen de kimsin?